Çocuklar, Niloya, Pepee ve Maşa'nın banyo zamanı. Ama onlar banyo yapmayı hiç sevmiyorlar. Ben onlara böyle renkli bir havuz aldım. Şimdi köpük köpük bir su yapacağım. Suyun içine renkli toplar da atacağım. Bir de kaydırak koyacağım, biliyor musunuz? Kaydıraktan kayıp hop diye köpüklü suyun içine düşecekler. Çünkü çok kirlenmişler. Şimdi suyumuzu koymaya başlıyorum. Hop. Hop. Bakar mısınız köpükler nasıl da geliyor? Hop. Köpük köpük banyo oluyor. Ve suyumuz doldu. Ama sanki biraz köpüğü eksik. Hemen birazcık şampuan sıkayım. Civcivli şampuanları var onların, biliyor musunuz? Bakar mısınız? Köpük köpük suyumuz hazır. Hadi gelin şimdi kaydırağa koyalım. Evet, kaydırağımızı da koyduğumuza göre Niloya'yı, Pepee'yi ve Maşa'yı aramaya başlayalım. Acaba nereye saklandılar banyodan kaçmak için? Niloya, Pepee, Maşa. Neredesiniz? Aa, burada yoklar. Niloya, Pepee, Maşa, Pepee, Maşa. Aa, bu da ne böyle? Defne mi uyuyor acaba burada? Bakayım bir. Aa, sizi yaramazlar. Banyodan kaçmak için buraya mı saklandınız? Ama ben size çok güzel bir banyo hazırladım. Gelin bakın, köpük köpük sular, toplar. Çok güzel oldu. Hadi gelin bakalım. Gelin bakalım. Bakın. Size rengarenk toplu, köpüklü, kaydıraklı bir banyo hazırladım. Yaşasın! Bu da ne böyle? Harika! Hadi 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 kayalım içine. Tamam, gelin bakalım, sırayla kayalım. Önce Niloya kayıyor köpüklü suya. Hazır mısın Niloya? Hazırım. Hadi bakalım, kay bakalım o zaman. Hop! Niloya köpüklü suların içine düştü.
Şimdi sıra Maşa'da. Gel bakalım güzel Maşa. Hadi bakalım, hazır mısın? Hazırım. Kay bakalım. Hop. Ay, suya gelmedin ama Niloya kapatmış suları. Maşa da Niloya da suların içine gitti. Şimdi sıra Pepe'de. Gel bakalım Pepe. Hazır mısın? Hazırım. Hey! Çok güzelmiş bu. Köpük köpük su. Hop, gel bakalım Maşa. Hop hop hop. Çok güzel. Şimdi sizi yıkayacağım. Evet, önce Niloya ile başlayacağız. Evet, bir tane Niloya sabun, bir tane Maşa'ya, bir tane de Pepe'ye. Hadi bakalım. Hop. Niloya yıkanıyor. Maşa yıkanıyor. Pepe de yıkanıyor. Hop. Ay, çok güzelmiş bu. Hop. Ay, çok güzel yıkanıyorsunuz ya. Ne kadar güzel değil mi? Niye kaçıyorsunuz ki banyodan? Sizi yaramazlar sizi. Bak size çok güzel köpük köpük su hazırladım ben. Hey, tertemiz oldu. Hadi bakalım bir kere daha kaydıraktan kayın. Temizlendiniz. Sonra sizi kurulayım. Ben kayacağım önce ben. Hey! Ben de kaymak istiyorum ben de. Oo, yuppi. Ben de kayacağım ben de. Hey yo.